Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Don Challenge yapıyoruz.
Ama çok kısa. Çünkü
Kısa olacak ama arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim. Uzun zamandır video atmamızın sebebi burada yoğun kar vardı abi yani. Bayağı kar vardı.
hala falan.
Anca şimdi eridi yani. 60-70 santim var değil mi?
Ya 50 falan santim var.
Kaç vardı? Tamam işte. O kadar vardı, ondan dışarı çıkmakta zorlanıyorduk bir de yani.
Hem biraz da anneler.
Bir de telefon, bizim GoPro'muz bozulduğu için telefonla çekiyorken devamlı kar geliyordu, tutamıyorduk telefonu. Ondan yani. Bugün 7 saniye don challenge yapıyoruz.
Ama çok kısa olacak video çünkü biz barınağa gideceğiz.
Evet.
Apo da gelirse çok güzel olacak çünkü hem gösteririz size orada.
Şimdi ben bir eldiven alıp geleyim ya. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Çok şey var. Arkadaşlar eldiven aldım. Yani.
Güzel, ben de önümü kapatayım.
Aa, tutabiliyorum. Arkadaşlar tutuyorum.
Öyle tutarsan. Mecbur eldivenlerimi çıkardım, feda ettim eldivenimi.
Oğlum saçlarım ne kadar uzamış lan benim yine. Daha yeni kestirdim, bir ay olmadı.
Ben bir ara yaptım. Ardalarla dargınım.
Evet arkadaşlar bu işte bir ay dargındı.
Ben bunları çok pis dövecektim de sonra özür dilerim.
Ya tabi tabi. <laughs>
Yaptıkları hata biliyordum.
Biz mi biliyorduk?
Evet.
Biz...
Nedenini söylemiyorum.
Tamam boş ver şimdi.
<laughs> Videoyu kapatmak zorunda kalmışım.
Sen kamerayı tut öyle. Arkadaşlar.
Çok güneş var lan.
Hadi taş kağıt makas yapalım. Kazanan direkt başlasın 7 saniye don challenge.
Hadi.
İçine kar atabilirsin, hiçbir şey yap.
Aa işe yok, işe yok kanka. Gece uyuyamıyorum sırtlan ağrıdan.
O zaman kar. <laughs> Tamam hadi başlat. İyi tamam hadi şey yok. Ben de maskemi çıkartayım.
Hadi gel.
Sakin olalım. Arkadaşlar sonra sövmeyin ha.
Gel şurada. Gel şu gölgede yapalım çok iş kuruyor.
Sakin alandayız şu an.
Aynen bak. Sakin, her yer boşmuş.
Saatte bir oldu ya.
Ben gidiyorum. <laughs> Gel.
<laughs> Başlat. Ne?
Hadi.
Ha doğru.
Taş, kağıt, makas. 1-0.
Tamam.
İlk ben yapıyorum.
Ama 1-0 3-0'da bak şey var.
3-0'da değil kanka, öyle güzel olmuyor.
İyi tamam. İstediğin yerde dondurabiliyorsun.
İstediğim yerde. Şimdi gezelim bakalım biraz.
Oğlum mont beni çok sıkıyor ya.
Beni de. Eğer ana yola falan çıkarsak mecbur maskeler takacağız.
Bu arada ben diyelim dondum. Geçenki gibi değil arkadaşlar. Bir şey oldu. Bu sefer bana istediğini yapabilir. Beni itebilir, düşürebilir.
Oo, kara geçelim mi kanka?
Yani
<laughs> Gel biraz sosyal servisine çıkalım.
her şey var yani.
Ben mecbur ıslanmak zorunda, ıslanamam çünkü arabaya bineceğim. Aa, hocamız var bizim, bizi barınağa götürecek.
Yakında arkadaşlar Arda'nın telefonuna kışkırtma.
Oo, çok güzel ama
<laughs> Bu arada arkadaşlar yakında 20.000 kupa oluyorum. Lütfen bana destek verin.
ben de 13.000 oldum yeni. Güzel değil mi lan? Tebrik etsene, ben 10.000 kupaydım, 2.000 kupa kastım.
Çocukta Leon var kaç kupada, benim 20.000 kupaya geldim.
Kanka Leon'umu ben 500 kupa yaptım bu arada.
Benim daha Crow'um var, Leon'um yok ya. Ne yapacağız oğlum, hadi hızlı işte.
<laughs> Yo oğlum ben öyle aceleci değilim, sen merak etme. Ben yapacağım yeri biliyorum. Çaktırmayın arkadaşlar. Güzel bir yerde.
Bu arada arkadaşlar yine videolarımız gelecek yani. 100 abone olduk zaten.
Aynen.
Yes, 100 abone olduk. 100 abone olduk yani.
He tabi. Gurur duyuyor musun?
Tebrikler 100 abone oldunuz diye bildirim geldi arkadaşlar.
Birdenbire geldi böyle ekrana yansıdı.
Ben de böyle bir birden sevindim oğlum, kaç senedir 100 abone olamıyorum.
Allah'ım. <laughs> 99'da kaldık, 98'de.
Ha. Ömrüm bitti ya. 3-4 gün falan 100 abone olamadık.
4 gün mü?
He.
Oo oğlum bir asır, yarım asır oğlum kanka.
99'da kalmıştık.
<laughs> 50 sene. Da.
Aslında biz güzel videolar çekiyoruz ama kimse abone olmuyor ve hiç videolarımız
Ya da telif yiyor. Durduk yere telif yiyor.
telif durduk yere yemiyor. Arada sırada öyle küfürlerimiz demek kaçıyoruz.
Ara sıra öyle korkudan, kızgınlıktan alıyor öyle şeyler. Nane yiyeyim yani.
Kar var. Aynı arkadaşlar yani vardı anca bu kadar eridi yani, karı göster kanka istersen.
Şu an eritmek var değil mi kanka? Evet. Ön kamerayı almam lazım.
Yani anca böyle oldu.
Sen ön kamerayı alıp geliyoruz. Sattım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Bu kadar.
Yani normalde kar şu kadar bir şeydi.
Gel. Don. Evet arkadaşlar.
Ben niye böyle dondurdum?
İtikliyim mi arkadaşlar? Evet ben itikliyim.
O 7 saniye geçti. 7 saniye geçti.
Geçmedi kanka. 4-5 saniye oldu.
Tamam ben şimdi tutayım da ben sana yapacağım ya şimdi.
Sıra sende. Evet nane yedim.
Sen naneyi yemedin mi şimdi?
Tam merdivenlerden fırlatmak.
Yok ya Allah düşüyordum.
İyiymiş değilmiş oldu ya.
Hadi gel gidelim.
Kanka lan gelme sen.
Hadi hadi hadi.
Aa kanka saat 1 olmuş, ben gidiyorum.
Yok ya.
Barınağa gideceğiz arkadaşlar saat 1'de.
Gidecek. Ben gitmeyeceğim.
Evet köpeğimizi aldık.
Annemiz ha?
Köpeğimizi aldık.
Biliyorsunuz bizim bir tane Maya vardı. Çok büyük bir hasta oldu arkadaşlar.
Hasta
Götürdük işte şimdi.
Bayağı oldu. 1, 3, 4, 5.
Ameliyat ettirdik.
Yok o kadar değil, tedaviler oldu ama ameliyat etme gibi bir durum da olabilir. Bir zaman.
Evet olacak yani. Düşünüyorum.
O sen çok abartıyorsun arasını. Hayır! Kar yedirtmeyeceksin değil mi bana?
Yok yok. Kar yedirmem çünkü kar çok... Yedi lan. <laughs> Yedi.
Bak şimdi. Aa.
Adam kar yiyor lan.
Güzel.
Don. <laughs> Lan nasıl dondurdum? 1, 2, 3. Açamıyorum telefonla.
4.
4, 5. Bir şey yapamadım. 6, 7. Bir şey yapamadım ya.
Nane yedin oğlum sen. Sen nane yedin.
6.
Sen nane yedin. Arkadaşlar ya böyle bir anda acele ettin sen.
<laughs> Kar yapıştı lan eldivene.
Kanka bende de oluyor biliyor musun?
Niye öyle oldu?
Bilmiyorum, oluyor galiba, şey yıkanmadığı için olabilir mi? Onu gidince bir eve güzelce yıka.
Aynen.
Yeni aldı eldivenleri.
Sen yıkadın mı?
Ha? Ben yıkamadım.
Ben şimdi aldım. Arkadaşlar daha yeni aldım. 10 dakika önce doğdu.
Oh, yeni çıktı fırladı. <laughs> Fırt yaptı. Biraz parkur yapalım mı arkadaş?
Ben burada şöyle atlamak istemiyorum ama ya.
Parkur yapalım mı? Ama dur kamera tutamam.
Şimdi atlayacağım, bu beni direkt donduracak gibi. Baba direkt atladı.
Don.
Allah.
<laughs> Tamam çözül.
Ya.
Kar yedi. Biraz kar yedirdim.
Kar yedim arkadaşlar.
Biraz o kadar olsun kanka.
Ben sana kar yedirir miyim? Bu videoda çok güzel bir şey yapamadık ama yine yapacağız yani. Yerdeki şey ne? Don.
Dur şöyle yapayım da.
Buz aldım, buz o buz.
Evet buz daha iyi. Çözülebilirsin ya. Aynı şeyi yaptım ama bu sefer ben buz aldım. Buz buz.
Tamam burnum acıyor. Ver kamerayı sen çok yanlış kullandın biliyor musun?
Biliyorum. Oğlum bir şey bulamıyorum ki şimdi yaz değil ya kış yani.
Ya yaz olsa ne yapacaksın? Dereye mi atacaksın oğlum ya? Bu arada yazın sahile gidiyoruz biz. Eğer sahil...
Yazın arkadaşlar çok güzel videolar gelecek.
Aynen sahilde kaçak kaçak gidiş.
Mesela Gale çıkartırsa kadar suyun içinde durdum.
Benim var.
Gale çıkartırsa kadar suyun içinde.
Ama benim var gelim Arda'nın var.
Yeni hesap açacağız.
Oğlum çıkmaz para lazım için.
Ben yatırırız. Suyun içinde kaldım Gale çıkartırsa kadar.
Of böyle bir 10.000 taş yatırırız.
Ya da hayır ya da kumun içine gömüldüm.
Tutsana kamerayı az bağcıklarını alalım.
Kumun içine gömüldüm.
Aa kumun içine döneceğiz.
Aynen kumun içine olur.
Tabii bunu ailemden bacak bacak bacak. Biz Arda'yla yazın sürekli gidiyorduk. Sahilde yüzüyorduk, bisikletlerle gidiyorduk tabii. Yanımıza yedek şort alıyorduk. Ne yapıyorsun kanka? Sak kamerayı.
Seni çekiyorum. Güzel.
Var değil mi?
Sana kar gidi gide eriyor yani. Güneş çıktı yani.
Erisin kanka erisin tamam tamam.
Çok soğuk. 4-5 gündür kar var yani.
Evet biz o yüzden çıkamadık ama ara sıra çıktık video çekemedik. Kardan dolayı çok az durduk dışarıda.
Evet. Normalde biz 5-6 saat dışarıda duruyoruz. Kar geldiği için
Akşama kadar. Akşam ezanından sonra da duruyoruz, muhabbet ediyoruz.
namaza falan gidiyoruz.
Bir gün hatta öğlen namazlarına falan gidiyoruz.
Sen ne yedin dondurma sırası? Eyvah arabanın altına buz aldı bana %100 yedirecek.
Don. <laughs>
Demedim. Kamerayı çek bence. 3, 4, 5, 6, 7. 7.
Allah güzel miydi tadı?
Arabanın altından aldın ya.
Evet. Tamam ben bunu yiyecektim ya.
Videoyu bitirelim mi?
Ben bekliyorum. Aha Arda'nın evi.
Bence bitirmeyelim. Evet Arda'nın evi.
Kışkırtma gelecek ona.
Tek kış var ya bu kanalda tek kışkırtma gelmeyen kişi benim ha.
Oğlum sana öyle bir pis kışkırtma gelecek ki en sona saklıyoruz seni. Seni en son.
Arkadaşlar bana neden kışkırtma gelmiyor bence biliyor musun? Bunlar çok güzel bir plan düşünüyor olabilir bana göre.
Biz hazırlayalım oğlum seni nerelere götüreceğiz ne yapacağız sen telefonu bile katacağız.
%100 yazın yapacaklar ha. Belki de bunlar beni suya gömecek. <laughs>
Ha bu dereye sokacağız çıkaracağız.
Yok lan ben bu dereye girmem asla.
Oğlum dere çok değişmiş lan.
Dere çok değişmiş bir arkadaşlar bu boklu dere.
Yok ama bok yok.
Evet bok yok yani.
Niye öyle? Boklu dere diyorlar, bok yok. Kokmuyor bile. Telefon bile düşüyormuş var ya.
Ay direkt atlarım ha.
Telefon 36 dakika suda durabiliyormuş.
Durabiliyor ama boklu dereye gidince.
Telefon mesela.
Mefta.
Tutarız o ara telefonu ya sıkıntı.
Ben atlarım atlamasına da bir de ay, çok kötü olurum lan.
Yok kanka o bok değil ya, o silik galiba. <laughs> Silik bile değil kanka.
Lan.
Baksana arkadaşlar gölet bile buz tutmuş.
Arkadaşlar daha demin burası değil ama bir yerde buz vardı. Acayip güzel kayıyorduk. Hatta gidelim mi oraya?
Hatta gidelim mi?
Aynen.
Bakın arkadaşlar gel kameraya git. Gel hele gel gel. Bırakın gelsin.
Geliyorum geliyorum.
Ama arkadaşlar buza bak ama işte.
Don.
<laughs> Çok güzel yerde dondum, ayağın içinde su giriyor. Allah. Ayağın içinde su giriyordur.
Seninki değil.
6, 7.
Ha, sen nerede yedin? Ah.
Ama bence güzel yerde kullandım.
Ayağım ıslandı.
Bence güzel yerde kullandım.
Bakın arkadaşlar taşımıyor. Aslında taşır ama ona.
Çünkü arkadaşlar burası tam tutmamış. İleride bir yerde daha iyi tutmuş.
Ama onun altında da su yok nedense. Bir tuhaf.
Su var ama yani çok yok yani.
Aynen incecik su. Hatta orada videoyu bitiririz.
Aynen.
Sonrasında belki Apo gelebilseydi bana adı size gösteririz ama gelememiş.
Annem izin vermez tabii.
Biz sizin almasını alırız ama Yahya Hoca dedi ki ikiniz gelin dedi.
Ya hoca kim? Bizim bir tane sınıf, bizim sınıfta da bir tane Yahya hoca var, fen hocası.
Tanımazsınız. Bizim beden hocamız gibi. Uy. Bakın arkadaşlar burada bakın. Hatta bir tane alabilirsem alayım. Anam gidiyorum. Aha.
Bakın arkadaşlar ama burası değil. Biz sizi götürelim oraya bir.
Anam gidiyorum. Lan buza bak, kaygan çok kaygan.
Bakın şimdi arkadaşlar direkt orada olacağız, iyi izleyin. Işınlandık. Görüyorsunuz arkadaşlar burası buz aslında, kar yağmış üzerine yani.
Bu ne?
Dün akşam da bayağı kar yağdı ama çok uzun sürmedi yani.
Anam.
10 dakika 15 dakika 2 saat mi sürdü?
2 saat sürdü.
15 dakika diyorum lan ben.
2 saat sürdü.
Ama 15 dakika hızlı sürdü yani.
Aynen çok lapa lapa yağdı. Dünkünün öcü bu yani.
Bu arada arkadaşlar... Aa dur dur. Demin unuttum. Arkadaşlar bu arada nerede kar yağdı yorumları yazın. Hangi şehirdesiniz yazın ya.
Bakın arkadaşlar şu buza bakın.
Ah!
Göstersene buzu.
Buzu görüyorsunuz lan. Ah!
Biz her gün geliyoruz burada.
Güzel. Ah kırılıyordu az da.
Bak şimdi kırılmıyor. Her türlü kırılmıyor.
Kırılmaz. Dur bir çıksana bak, çatlamayı göstereceğim.
Abi patlıyor.
Çatlamasına baksana çok güzel. Sen bana artık nerede yaptıracaksın?
Ha?
Siz kamerayı aç. <laughs> Ya buraya keşke gelmeseydik burası.
Arkadaşlar. Aslında kamera olmasa ben çok güzel şey yapacağım. Bunu ben... Mesela bu var ya bu.
Ay ama ne yapacağım?
<laughs>
<laughs> Sus lan.
Ne yapacağım biliyor musun?
Ya yürüyün.
<laughs>
Şu an telif yemeyelim.
Yo ben bir şey yapmam, ağzına sokacağım. Evet arkadaşlar. Baksanıza.
Ben şu an çok, çok güzel bir yere gitmiyorum çünkü telif yersem kötü olur.
Oha buralar çatlıyor.
Ay telif yersem yok.
Don.
Ya alıştım artık telif yani. O kadar
Bana arkadaşlar buzlar parlıyor bildiğin. Parlıyor. Dur tamam. Don. Tamam dedim. <laughs> Kamera ıslandı.
Kamera ıslanmayı bırak, benim yüzüm ıslan. Video durdursana 2 dakika kanka. Hem köpek sesi de geliyor.
Dur lan donmadı. <laughs> Video durdu.
Arkadaşlar 2 dakika dur, ön kamerayı alayım. Bize geldiğiniz için herkese teşekkür ederiz. Bence en çok bu yaptırdı. Ben sana kötü bir şey yaptırmadım, haberin olsun.
Evet arkadaşlar. Şu an ay, son şakamda bolsun bari.
Lan lan.
Yıkılmıyor adam, yıkılmıyor adam bozar.
Oğlum ben sana biliyorum senin niye bunu yapacağını. O zaman bu videoya 20 like atarsınız değil mi?
Nereden biliyorsun abi?
Geçenki o don...
Hatta 30 like, 30 like.
Hayır, geçenki don challenge'a 25 like gelmiş.
Hatırıma.
Teşekkürler.
Elim dondu. Benim elim dondu neden?
30 like gelirse seviniriz arkadaşlar. Bay bay.
Hadi bay bay.
Kapat kamerayı.